Herkese merhaba, ben Şenol. Totally Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Valla sonlara doğru yaklaşıyoruz galiba. Yanlış görmediysem sekiz dokuz bölüm falan herhalde kaldı ya. Öyle bir şey kaldı. Sıkıntılı bölüm. Hemen hızlıca kendim taktik denemeden taktiklere bakayım. Çünkü bazen tutturabiliyorum. Ne olur ne olmaz. Taktik şimdi standart, hadi bakayım. Neymiş? Her tüfekçinin önüne bir köylü, gemiye de full dartçı. Her tüfekçinin önüne bir köylü. Tüfekçi... Burada tüfekçi ne vardı ya? Tüftüfçü var. Tüfekçi yok ki ya burada. Kafa karıştırma. Köylü var. Ha bu... Bunların hepsinin önüne birer tane. Ben kendim burada... Buyur. Böyle koy. Ondan sonra... Full dartçı. Bu muydu ya dartçı? Al sana full dartçı. Ee, çok mu şey oldu? Sanki çok geniş oldu. Neyse deneyelim. Böyle bir şey herhalde. Fıtım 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 fıtım. Sağlı sollu. Vallahi bu iş pek işe yarayacak gibi gelmiyor bana be. Tuftufçuların gücü özellikle şu kaptanlara yetmiyor baba. Fena değildi, fena değildi ama anladığım kadarıyla sistem ıı, kurtaracak gibi değil. Gemiye iki tor, önüne koyabildiğin kadar köylü. yüzde yüz çalışıyor. Garantisini de verdi yüzde yüz. De tor iki bin iki yüz gemiye. Şöyle falan koyayım herhalde değil mi ya? O da bu tarafa dönüyor. Buyur. Koyabildiğin kadar da köylü. Ah, oldu mu? Şuradan bir iki tane azaltalım. Şuraya doğru koyalım. Buyur. Koyabildiğim kadar köylü bu. Tam da torlar çok geride kaldı baba. Anlamsız mı oldu sanki? Çok geride kaldı bunlar ya. Yalnız şuraya elektriği çarparlarsa var ya, çiçek gibi açarlar burayı. Aynen böyle. Of. O nereye gitti lan? Aa, kötü oldu. Vallahi iş yapacak gibi. Hala belli değil ama. O torların yerini değiştirirsek. Tor biraz hile ya. Tor biraz hile ya. Harbi diyorum, Tor, Tor biraz hile gibi yani. Neyse dur bir dakika. Ee, dor. Çıt. Çıt. Şöyle yaparsak.
Aslında toplanmalarını beklemek daha iyi olabilir ya. Bir tanesi çok çabuk öldü. Oradaki torun yalnız üstünden geçecek. Geçemeyeceklermiş. Geçerler dedim ama. Of. Kaça mı lan? Kalkamıyor. Öyle daha mantıklı. Gemiye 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 gereksiz oldu. Vallahi devamını şey ettiremedik. Kusura bakmayın. <laughs> Yorumlar için sağ olun. Ay bir, iki, üç, dört top. Allah'ım karıyı da mı koymuş buraya ya? Karı gibi bir şey işte bu. Neyse artık. Hatun bu ya. Ama lanet bir şey o yani. altı bin paramız var. <laughs> Oha. Ha, toplar tabi siliyor direkt. Oy. İki tane koyabiliyorum bundan. Ama bir dakika. Şöyle, şöyle yapsam. Du, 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 du. Az önceki taktiğin aynısı oldu sanki. Uğraşın durun lan bunlarla. Düz çizgi niye yapıyorsan? Ya saçmalama, saçma, çok saçma oldu. Şöyle daha mantıklı olur. Hoppa. Rap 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 rap. Köyler ayaklandı, hadi bakayım. Bence temizler bunlar. Yani şu şundan biraz şüpheliyim. Şu lanet olası şeyden. Ayrıyetten Tora top gelirse, ikisi de şu an yaşıyor hala. Dorlar yaşıyor. Torlar hala yaşıyor. Of. İki tor birden dalıyor buna. Hile var abi. Dediğim gibi bak, lanet kadını görüyor musunuz? Nereye gitti lan o? Matrix yapıyor. Geçmiş olsun. Harbi Matrix yaptı kadın. Oy. Ha. Kılıççılar fıtıtı fıtıtı. Vampirler üç tane. Top atanlar. O vampirlerden bir şekilde kurtulmam lazım. Vampirler hızlı uçacak. Oo, kaç tanesiniz be? Hadi onlardan öyle kurtulduk diyelim de. Gerisini nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şöyle yapsam. Kendimce random bir şeyler deniyorum. Bakayım bunlar bunları halledecek mi? Dönme, patla. O patladı. Bu da patladı. O da patladı. Sen patla lan. Patladı. Şu yarasa öyleydi, oradan iyiydi ya. Oo, burada ölmeyen yarasalar var. Allah. Burada ölmeyen yarasalar var. O kılıçlar geldi mi ortalığı temizleyecekler zaten ki. Bunlara şey bile kalmadı ya.
Kötü oldu. Şimdi paramız üç bin iki yüz. Hmm. Şunları ilk başta temizlesem öbürleri gelene kadar diyeceğim de. Halledebilir misiniz? Pataküte. Ağızlarını burnunu kırın. Gelenin ağzını burnunu. İlk başta işte yarasaları boksör ölmeden halledebilirsem diyorum. Belki bir şansım olur ama oha. Biri öldü orada. İşte bunların yanına gitmek eziyet. Burada sıkıntı oluyor. Onların yanına gitmek eziyet. Hmm. Yalnız fikrim yok ha. Sıçmış olabilirim. Bu geleni durdursa. Flag bu hangisi? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu flag değil. Şu flag. Hepsi yaklaşacak. Burası garanti. Şunlar yaklaşmayacak. Bunlar da geleni dövebilirler mi acaba? Ama sabit durun. Okçular güzel halletti. Ama yere yatırması lazım Firavun'un. Ha, saldılar bunlar şu anda. Yok, salmadılar. Sıçtım ben şu an yalnız ha. Hiçbir fikrim yok. üç bin iki yüze tuftuflar ne kadar işe yarayacak? Mızraklar. Hadi bunları böyle hallettik diyelim. Ki halledebilecek miyiz? Hayır. Hayır, tamam. Öyle, öyle değil, öyle değil. Zaten çok da umudum yoktu. Tuf tuf. Arkasına destekçi olarak birer tane boksör koysam. Hmm. <laughs> Buraya gitme de gidemiyorsun ki. Abi çok az paramız ya. Paramız astronomik az yani. Tamamen arka tarafı oyalamak için bizimkiler işini görsün diye. Dur bakayım, tuftufları koy bakayım. Iskaladı tuf tuf ya. Şaka mısın? Vur ağzına burnuna vur. Tuf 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 tuf. O kılıçlar var ya, o kılıçlar fena ya. Aha. Vurursunuz lan. Vur. Vallahi düştü o. <laughs> Geçmiş olsun.
Of, bir an vallahi karamsarlığa düştüm yani. Ne, ya, ne yalan Anasını gözü. Bir an karamsarlığa düştüm. Bu ne oğlum? Arkada alevli okçular, Azrailler, kalkanlılar falanlar filanlar. Oh yeah. Ee, şöyle olsun. Merhaba. Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Bam. Aa, buradan geçemiyorum. Ezeceğiz onu. Bam. Ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Çok saçma sıktım ama. Ulan nereye sıktım? Vurma, vurma. Acıdı. Temizliyorum. Çok az altım kaldı. Sadece Azrail kaldı. Göremiyorum da. Ulan vurma, vurma. Eşşoğlu eşek vurma. Kendi haline bırakırsam ne yapıyorsun? Çok merak ettim. Kendi haliyle hiç şansı yok bence ama. Ben sürekli hareket halindeydim de vuramıyorlardı. Sıkıştı, geçmiş olsun. Bir daha dene bakayım. <laughs> altı binim var oğlum, yardım. Tankla temizleyebilirim. Temizleyebilirim ben. O. Az önce vuramadım, vuramadım. Kaç defa da olsa. Aha şey gitti. Reaper gitti. Tankla temizleyebilirim onu ya. Bekle. Gel. Bam. Şeyden sıkıntı yaşadım ya. Sağ sol sıralam sıralam. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Aa, mancınıklar var. Onları yeni fark ettim yalnız ha. Yalan yok, yeni fark ettim. Şurada mancınık vardı. Mancınıklar da denmez ama. Hayır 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 hayır. Ulan bas git şerefsiz. Kime sıkıyorsun oğlum? Ezilin ezilin ezilin. Arkadaki ne ya bu? Tank görevlisi mi o şimdi? Galiba. Kim kaldı ya? Al, kullandım. Hep kullan kullan diyorsunuz. Buyur, kullandım. Boksör. Ölmemesi lazım. sekiz tane madenci var. dört tane de quick draw değil mi o? iki bin altı yüzde param var. Başka anam? Başka bir şey lazım mı?
Hure. Bu kadar. Paramız yok. Bitti. Şöyle bir deneyelim bakalım. Nasıl olacak oğlum bu ya? Bu yalan ama yani. Bu kadar da ayıp ama. Vallahi ayıp. Bu kadar da saçmalık olmaz yani. Nasıl olacak abi bu? Hadi böyle bir şekilde mucize eseri. Dur bakayım. Bunları halletmez bile bu. Ölmez ki onlar. En öndeki belki. En öndeki bile ölmedi. Abi. I don't know. Vallahi I don't know. Nasıl olacak bu iş? Ee, bir dakika. bir, iki, dört, beş. Her türlü bunlara toplanıyoruz. Sıkıntı ya. Aha. Hadi bakayım. Öndeki köyler oyalama. Ama hemen de buraya sıkma. Oha ya. Şunları bir tık geri alacağız. Bunlar çok çabuk ölüyor. Maksat bunlara sıkmasınlar. Şöyle. Hoş onlara sıkarken bize de sıkacak ya bu herif. Buyur. Bak bu direkt öldüğü için şu bizim okçulara sıktı. Bak şu an okçulara... Ay yok artık, bu nedir ya? Çük kadar alana koymuş bizi, ava yatan tiplere denk gelmişiz ya. Oha. <laughs> Haha ne güzel dövdü lan. Aa. Bu muydu harbiden? Çok ilginç. E oğlum sal yaşasın bu anasını satayım. <laughs> Bana ne ihtiyacı var lan bunun? Var mı öyle bir şey? Kullanabiliyor muyum? Hoba! Tamam öyle değil o zaman. Bir dakika. Hoba! Tralom bebeğim, tralom. Tralom. Çok vuruyorsunuz oğlum siz. Vurma, vurma, vurma eşşoğlu eşek vurma. Olay tamamen şunların vurması. Köylüler tarafından Gençler bana bırakın. Bam! Şöyle eşekler. Kime sıkıyorsun lan? Kime sıkıyorsunuz? Adamım adamım dinlemem. Bam! Ha, kime sıkıyorsunuz? Kime sıkıyorsun oğlum sen? Bam! Olmadı lan. Eşşoğlu eşekler. Kim yaşıyor? Bunlar bir yere gidiyor. Bam! <laughs> Ya pislikler. Oh hey! Bitti lan. Well done. The Legacy Campaign is over herhalde. Thank you for flying through the Legacy Campaign, showing the faction for some blow until. Teşekkürler. Oh, bu da bitti abicim. Geçmiş. Ulan her şeyi bitirdik ya. Bir dahakine artık ne zaman gelir Allah bilir. Downloaded yükleyebildiğin herhalde şeyler var. Battles, Locals, bilmiyorum local nasıl olur. <laughs> Komik olabilir. Onun dışında da bir şey de yok. Artık bu bir tık kısa olacak. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.